Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Aydoğdu Mahallesi Salı Pazarı'ndan ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün mum çiçeklerini açtık arkadaşlar. Turuncu, bordo, beyaz. Şu da farklı bir renk arkadaşlar ve klasiğimiz var. Bunlar seksen beş arkadaşlar. Burada orkidelerimiz var. Şöyle göstereyim. Çift dallarımız var. Tek dallarımız var. Çift dallar dört yüz seksen, tek dallarımız üç yüz yirmi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kargo yapıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Burada minyatür orkidelerimiz var arkadaşlar. üç yüz uzmanyalarımız var. Şu kalite duvar çiçeklerimiz yetmiş beş. E, maçuratamız yetmiş beş arkadaşlar. Rexlerimiz yetmiş beş. Şöyle göstereyim. Şu şekilde e, yaprak güzellerimiz var. İthal eforbiyamız var. yüz altmış arkadaşlar. Benjaminlerimiz var. Paçiralarımız var. Şu şekilde. Önce bu tarafı bitireyim. Sonra bu tarafa geçeyim arkadaşlar. Burada aşk merdivenlerimiz var. Kılıçlarımız var arkadaşlar. Şöyle benjaminlerimiz var. Şu şekilde göstereyim. Burada e, difenbafyalarımız var. Sağ olun. Burada kamelyalarımız var. Şu şekilde göstereyim. Kamelyalarımız yüz kırk, e, difenbafyamız iki yüz arkadaşlar. Diğerleri büyükleri değişiyor. E, margaritalarımız yüz kırk. E, şu kavuçumuz siyah yüz yirmi arkadaşlar. Naninomuz var. Şu şekilde. Kalekli duvar çiçeğimiz büyüğü beş yüz elli. Diğerleri üç yüz yirmi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Barışlarımız şurası iki yüz yirmi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Margaritalarımız var. Kavuçuklarımız var. Monstera deve tabanlarımız yüz otuz arkadaşlar. Bu dikenler ağaçlarımız elli. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Açelyamız var bir tane yerli yüz lira. Burada erikalarımız var. Ee, yüz lira arkadaşlar. Senegalelerimiz var. Şu da yüz lira arkadaşlar. Ee, şurada zamiye ithallerimiz var. Şöyle göstereyim. üç yüz yerlimiz yok. İnşallah Perşembe'ye gelecek. Burada difenbafyamız var. Şöyle sıklamenlerimiz yüz lira arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Burada e, üçlü üçlü şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ay, unuttum. Üçlü starliçemiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada sıklamenlerimiz var. Bunlar e, minyatür sıklamenlerimiz arkadaşlar. seksen. Gazanyalarımız şu şekilde göstereyim. Burada yaprak güzellerimiz var. Yine e, kasım patılarımız var arkadaşlar. Burada parlak Mustafa'mız, lavantamız var. Burada kasım patılarımız var arkadaşlar. Burada yerli karanfillerimiz var. Eski kokanlardan. Defnemiz var. Burada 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 e, Monstera Monkey var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu tarafa e, Bodur ithal kılıçlarımız var. yüz lira. Burada sukulentlerimiz var arkadaşlar. Sukulentlerimiz, kaktüslerimiz göstereceğim yeri kadar otuz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şu şekilde. Ee, video biraz geç oldu arkadaşlar. Benim telefon salı pazarını sevmiyor herhalde. Şöyle göstereyim. Ya da beni değiştir diyor. Şu şekilde. Burası otuz arkadaşlar. Şu şekilde. Burası otuz arkadaşlar. Kalan şuralarımız da otuz. Kalp oyaları kırk beş. Ee, şeyler otuz beş arkadaşlar, maymun kuyrukları. Menekşelerin yok herhalde. Yok, daha gelmedi ablacığım. Burada yerli maviş var. Askılı. Şöyle göstereyim. Bu yüz lira. Buradaki e, Çilli, Ankara, Adana bunlar yetmiş beş arkadaşlar. Buradaki kaktüslerimiz değişiyor. Şu Çınar Begonya'nın büyük boyu arkadaşlar. Bu iki yüz yirmi. Şu şekilde salon çiçeklerimiz yine mevcut arkadaşlar. Burada e, sihirbaz güllerimiz var. Farklı farklı renk açıyor. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Mercanlarımız yetmiş beş, kırmızı ve e, beyaz yani sarı mevcut. Burada bodurnalarımız var arkadaşlar. Burada normal güllerimiz var. Kokulu pembe var. Şu şekilde var arkadaşlar. Güneş vurduğu için belki tam net gözükmüyor. Bunlar kumkatlarımız. Burada da yine güllerimiz var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu da mandalinamız. Şöyle göstereyim. Japon gülü katmerli kırmızı var. Katmerli pembe var arkadaşlar. Katmersiz beyaz var arkadaşlar. Burada apilitun çinçanlarımız var. Şöyle göstereyim. Burada yine hanım ellerimiz var. Arap yaseminimiz, pul yaseminimiz var arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.